Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, azmin, çalışmanın ve disiplinin diğer adı. beş Şubat bin dokuz yüz seksen beşte Portekiz'in Madeira adasında yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi temizlikçi, babası ise bahçıvandı. Futbola olan tutkusu çok erken yıllarda başladı. Okulda derslerden çok top oynardı. Hatta okulda öğretmenine sandalye fırlattığı için okuldan atıldığı bile olmuştu. on iki yaşında ailesinden ayrılarak başkent Lizbon'a gitti. Sporting altyapısında yeteneği hemen fark edildi. Gelişimi muhteşemdi. Henüz on sekiz yaşında Alex Ferguson'un dikkatini çekti ve Manchester United'a transfer oldu. Kısa sürede farkını ortaya koyup üç Premier Lig, bir Şampiyonlar Ligi, bir İngiltere Kupası, iki İngiltere Lig Kupası, bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası, bir Süper Kupa ve bir Altın Ayakkabı kazandı. Bu emeğinin karşılığında Ballon d'Or ödülüne layık görüldü. Bunun yanında Portekiz milli takımı Ağustos iki bin üçte Ronaldo'yu kadroya dahil etti. İlk maçında Kazakistan'a karşı maçı bir sıfırlık skorla Portekiz kazandı. iki bin dörtte Avrupa Şampiyonası'nda Ronaldo'nun ismi gözlerden kaçmadı. Portekiz formasıyla bir Avrupa Şampiyonası ve bir de UEFA Uluslar Ligi Kupası kazandı. Portekiz milli takımındaki performansıyla yılın futbolcusu seçildi. iki bin dokuz yılında rekor bir bedelle tam doksan dört milyon euroya Real Madrid'e transfer oldu. dokuz yılda dört Ballon d'Or, dört Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, iki La Liga şampiyonluğu, iki Del Rey Kupası, üç Altın Ayakkabı, üç UEFA Süper Kupası ve üç Kulüpler Dünya Kupası artı dört yüz elli gol atarak yılın futbolcusu seçildi. Rekorları kıra kıra tarihe adını altın harflerle kazıtmaya devam ediyordu. Tabi bu kupalar, bu başarılar rakipleri kıskandırmaya, ona nefret kusmaya müsait başarılardı.
I came, I saw.
Absolutely sensational!
Todo goles, todo goles de tiro libre y de pedo.
iki bin on sekizde herkesin şaşıracağı o haber gündeme bomba gibi düştü. Cristiano Ronaldo Real Madrid'den ayrılıyordu. Peki nedeni neydi? Açıklamasında artık kulüp için önemli olmadığımı hissetmeye başladım. Ayrılmayı düşündürten şey buydu ifadelerini kullandı. Ve sonrasında yolu İtalya devi Juventus'a düştü. Real Madrid'den tam yüz milyon euroya transfer edilen Ronaldo verilen paranın hakkını sonuna kadar verdi. Juventus formasıyla iki Serie A şampiyonluğu, iki İtalya Süper Kupası ve bir İtalya Kupası kazandı. Ve Serie A'nın en değerli oyuncusu oldu. iki bin yirmi birde efsanesi olduğu kulübe geri döndü. Old Trafford buna tamamen hazırdı. Manchester formasıyla ilk maçında iki gol attı ve maçı dört sıfır kazandılar. Ama gün geçtikçe Erik ten Hag'la enerjileri pek tutmadı. Kadro dışı kaldı. Üstüne üstlük bir babanın başına gelecek en kötü şey olan bebeğini kaybetti. Ten Hag'la araları iyice kızışmıştı. Ronaldo oynamak istediğini açıkça kulübe iletmişti. Aksi takdirde kendisine farklı bir kulüp arayacaktı. Olanlar oldu ve Ronaldo tüm dünyayı şok eden bir kararla Suudi Arabistan Ligi'nden El Nasır takımına transferini duyurdu. Aslında onu isteyen Manchester City gibi büyük kulüpler vardı. Ama o efsanesi olduğu Manchester United'a hainlik yapmak istemedi ve El Nasır transferi gerçekleşti. Ronaldo Suudi Pro Lig'in reklamını o kadar güzel yapmıştı ki Diğer yıldız isimler de Suudi Pro Ligi'ne gelmeye başladı ve yayıncı kuruluş da ligin sponsoru oldu. Lige resmen çağ atlatmıştı ve gollerine Suudi Pro Ligi'nde de devam etti. Cristiano Ronaldo şu anda kırk yaşında ve El Nassr'la sözleşmesini uzattı. Artı olarak bu yaşında UEFA Uluslar Ligi finalinde İspanya'yı eleyerek kariyerine bir kupa daha ekledi.